Selam arkadaşlar, bugün abimle beraber hapishaneden kaçıyoruz.
Hem de ormanda 99 gün hayatta kalmadaki canavarın hapishanesinden kaçıyoruz. Kaçarız değil mi?
Kaçarız.
Hemen oyunumuza başlayalım. Bu arada bu videomuzun kralı İsmet olmuş. İyi seyirler demiş, adamsın. Evet, hapishanemize düştük Ertuğrul. Kaçmaya hızlı bir şekilde başlayalım mı?
Başlayalım.
Bu arada ben bu oyunda rekor kırmaya karar verdim ya. Ertuğrul, şu andan itibaren kaydı hiç durdurmadan bu parkuru hiçbir şekilde yanmadan bitirmeye çalışacağım, tamam mı?
Tamam.
Sence ne kadar sürer peki bu?
Ben o kadar da çok süreceğini düşünmüyorum.
Ben de ne kadar süreceğini bilmiyorum arkadaşlar. Şu an böyle oyunda hiç yanmadan bitirmeye çalışacağım. Siz zaten sol aşağı taraftan, gerçi orada bizim kafamız var. Ara sıra gösteririm zamanı. Zamanı görürsünüz. Ertuğrul, sen arkada kaldın galiba. Bana yetişemiyorsun sanki, ne dersin?
Benim oyunum dondu.
Hadi canım, hep öyle derler zaten.
Oyunum dondu, ekranıma bak.
Yo, hiç de bir şey olmamış.
Ya var.
<laughs> Ben kaçmaya devam ediyorum bu arada. Ertuğrul sen ne yap ne et, onun çaresini bul. Reset karakter falan çek, belki düzelir. Şu an ben gidiyorum ya. Bence ben bu parkuru 10 dakikadan kısa sürede bitiririm gibime geldi Ertuğrul. Sence bitirebilir miyim?
Bence o kadar da yani yapamazsın.
Yapamam. Yapamam, yapamam diyorsun. Bak şu an çoktan geldim bile.
Ya
Geldim, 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 geldim.
bu sefer de karakterin noob oldu.
Ertuğrul'un karakteri bir anda noob'a dönüştü. <laughs> Oğlum ne oluyor senin ekranına?
Ya. Evet.
Şöyle devam ediyoruz. Hızlı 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 hop. Kırılan köprülerden de şöyle bir atlayalım. Oğlum ben oyunun yarısına geldim Ertuğrul. Sen daha ilk bölümü geçemiyorsun ya.
Ya ben ne yapayım, ekranım dondu.
Ekranın donmasaydı benden daha hızlı bir şekilde tamamlayabileceğini düşünüyor musun gerçekten peki? Oğlum daha 100 saniye oldu, ben buraya geldim. Acaba direkt yandan geçebilir miyim, risk almalı mıyım? Ama hiç ölmemem lazım. O yüzden risk almayacağım arkadaşlar. Şu bölgeye geçeceğim, bekleyeceğim. Amacım gerçekten rekor kırmak olacak. Tamam, top yine geçsin. Koşmaya başlayabiliriz. Ama burada ödül için tıkla diyor. Ama neyse, tıklayamam şu anda, oyunun grubuna gir falan filan diyor. Ertuğrul'un oyun kafayı yedi. Ertuğrul bir şey diyeceğim. Sen bana destek çıkmaya ne dersin bu oyun?
Olur.
Hop şöyle bak, hiç yanmayacağım ama. Yanarsam ne yapayım? Her yandığımda sana 200 lira vereyim mi?
Ver.
Ama yanmam ki.
Tamam, yine de ver.
Tamam, her yandığımda sana 200 lira vermem gerekecek. Anlaştık mı?
Anlaşmadık, 1000 olsun.
Ertuğrul o kadar ama 200 lirayı kabul ediyorsan kabul et.
İyi tamam, 200 olsun.
Şöyle bir hemen şunu şey yapalım. Bir de kaç dakikadan kısa sürede şu an benim burayı yapmam lazım. Şu asansörü de basalım. Yukarıya çık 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 çık. Ertuğrul'un oyun kafayı yedi bu arada. Çok fena bir iddiaya girdik Ertuğrul'la. Her yandığımda Ertuğrul'a 200 lira vermem gerekecek. Ve hızlı koşma parkuru. Ne diyorsun Ertuğrul, hızlıca bitirir miyim?
Bitiremezsin.
Aslında bir dakika, 10 dakikadan kısa sürede bitirmem lazım bir de benim bu parkuru, değil mi Ertuğrul?
Evet.
Yani 600 saniyeden kısa sürede bitirmem gerekecek ve hiç yanmadan bitirmem gerekecek. Ama yılların parkur ustası olduğum için ben bunu kolay bir şekilde yapacağımı düşünüyorum şu anda. Şöyle devam edelim. Parkurumuzun sonlarına doğru geldik. Hop hop. Ertuğrul maalesef burada yanmadım. Sen bence benim burada bir yanacağımı düşündün. Doğru söyle.
Evet. Yanacağını düşündüm.
Tamam, devam edelim şimdi. Devam edelim. Şuradan merdiven mi alacağız? Merdiven, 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 merdiven.
Dediğim gibi sadece yanmak değil, 10 dakikadan kısa sürede tamamlamam da lazım aynı zamanda burayı. Birazcık sıkıntı olabilir ya. Bu parkurlar çünkü bayağı bir uzundu aslında. O yüzden oğlum dur, ittirme ittirme ittirme. Dakikamdan çalıyor bu adam benim.
Adam kralsın, adam bir daha yap.
Ya boşu boşuna zaman kaybettirdi bana.
Allah'ını seviyorsan bir daha yap. Allah'ını seviyorsan bir daha yap.
Boşu boşuna bana zaman kaybettirdi orada ya, 10-20 saniye. Neyse devam ediyoruz şimdi, devam ediyoruz ve hayda, bir şey değil mi? Zamanın yarısına geldik. Zamanın yarısına geldik.
Yani 5 dakika.
Daha henüz olmadı. Bekle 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 bekle. 20 saniye sonra 5 dakika olmuş olacak. Lütfen burada yanmayayım. Bir an var ya, yanacağım zannettim. Az daha arkaya düşüyordum. Hop. Evet. Oğlum ben 10 dakika çok kısa dedim. Bu parkur çok uzun. 10 dakikayı birazcık arttıralım mı Ertuğrul?
Hayır.
Harika. Harika harika harika. Şöyle aşağı atlayalım o zaman hızlı bir şekilde. Şu vanayla işimize başlıyoruz. Aç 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 aç. Hop şuradan geri gelelim hemen. Oğlum ben şu anda 16 bölümdeyim. 25. bölüme gelenler var. Tamam, zamanımın birazdan yarısı dolmuş olacak. Yaklaşık 20 saniye sonra tam 5 dakika olmuş oluyor. Evet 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 evet. Bu arada ben boss'u indirdiğim anda oyun bitmiş sayılır, onu söyleyeyim, tamam mı?
Tamam.
Boss'u indirdiğim anda helikoptere binmeyi bekleyemeyiz. Yanmamam da. Ha tamam, vanaları kapattık zaten, şu an bunlar üflemiyor. Ben nedense bir heyecan yaptım ya.
<laughs> Bakalım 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 bakalım.
Hiç para vermek istemiyorum şu anda Ertuğrul'a. Hiç para vermek istemiyorum şu anda Ertuğrul'a. O yüzden koşturmaya devam etmem lazım.
Bu adam ne ara oraya geldi?
Ben de anlamadım ki şimdi burası neresi, ittirmeli yer. Tamam, burada yanmazsam bence hiçbir yerde yanmam da lazerli bölüm var yukarı doğru uçarken. En zoru o Ertuğrul ya. Hadi bakalım.
Benim en sevdiğim o ve bana göre en kolayı o.
Aynen kardeşim, aynen aynen aynen. Hop şöyle geçtik, şöyle geçtik, şöyle de geçtik. Hemen yukarı gidiyorum. 327 saniyeyi geride bıraktık şu anda. Şuradan hemen hızlı bir şekilde. Hayır, yukarı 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 yukarı. Evet evet. Hop hop girdik. Hadi oğlum hadi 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 hadi. Bak.
Aa, şef vardı galiba.
Aa şef var. Aa bu bize çok zaman kaybettirecek. O bir dakika, bu bize çok zaman kaybettirecek ya.
Yes, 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 yes.
Ya ben hiç buraları hesaba katmadım. 600 saniye olduğunda boss'u indiremezsem ne yazık ki görevi kaybetmiş oluyorum. Boss'u indirirsem 600 saniyeden önce sıkıntı olmayacak. Şuna ölmeyelim de, şuna ölmeyelim de, şuna yanmayalım. Vurma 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 vurma. Şöyle şöyle.
Vur vur.
Tamam tamam, ben bunu alıyorum şu anda. Şöyle şuraya doğru da alalım hatta. Şuradan direkt kaydırağa geçeceğim. Speedrun yapıyorum şu anda Ertuğrul ve 230 saniye daha zamanım var. Şuradan hemen şöyle bir kayalım. Hop hadi oğlum, yuvarlan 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 yuvarlan.
Sen biraz yukarıda duruyorsun.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bak kolay modda olduğumuz için şu anda otomatik geliyoruz. Ertuğrul çok az kaldı galiba. Başaracak mıyım?
<laughs>
Sanki başaracağım gibi gözüküyor. Gel bakalım, gel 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 gel. Şimdi aha lazere geldik şimdi. Hadi bakalım. Burada yanmamam gerekiyor şu an. Lazerler dönüyor mu dönüyor. Eyvah. Lütfen yanma. Hop ilkini geçtim. İlkini geçtim. İkinciye doğru gidiyorum. İkinci, ikinci, ikinci. Hop ikinciyi de geçtim. Hadi son iki tane kaldı. Hadi oğlum hadi. Hadi. Üçüncüyü de geçtim evet. 4, 4, 4, 4. Oh, oh, oh!
Yes, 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 yes.
Şu andan itibaren... Aa, karakterime bak!
<laughs>
Ya olacak şey değil ya. Olacak şey değil ya. Tamam, konsantrasyonumu toplamalıyım.
Bir daha daha edeceğim.
200 liralık borcum var şu anda Ertuğrul'a. Oo, az daha yanıyordum, az daha yanıyordum, az daha yanıyordum. Başım dönüyor. Başım dönüyor, fena başım dönüyor. Hop, bunu da geçtik. Şimdi. Şimdi. Hop, aha bunu da geçtim. Hadi nerede, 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 nerede? 150 saniyem kaldı, 150 saniyem kaldı. Karakterime bak Ertuğrul. Bir 200'lük daha kaybedemem şu an Ertuğrul'a. O yüzden tamam, son bölüme geldim. Rahat rahat ilerlemem lazım. Hemen şimdi tablolarımızı aldık. Şöyle bir yerleştirelim. Lütfen tablolar aşağı düşmeyin, tamam mı? Son 140 saniye gibi bir şeyim var şu an. Hop, şunu da aldık. Şöyle şunu da koyalım. Koy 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 koy. Oğlum ben bu karakterle oynayamam. Psikolojim bozuldu ya. Ve umarım bu karakter çok uzun süre hayatta kalmıyordur. Şöyle hızlı hızlı vuralım. Vur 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 vur. Hadi hadi.
Vurma, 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 vurma.
Ya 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 ya, elime koluma dokunmak yok.
<laughs> Hayır var.
Elime koluma dokunmak yok. Tamam, şu anda beni alamaz galiba ya, alamaz. Hop şöyle kolları kıralım. Kolları kıralım şöyle bir. Şöyle bir kolları kıralım. Hop. Yandan koluma vuruyor Ertuğrul şu anda yanmam için.
<laughs>
Yok oğlum, yanmam yanmam yanmam. Şöyle bir şey yapalım bir dakika. Hop hop, şunu da kırdık. Tamam, bitti mi challenge?
Ben de helikoptere geleceksin.
Helikoptere, tamam 100 saniyem kaldı. 100 saniyede helikoptere gidelim. Evet, helikoptere doğru gidiyoruz şu anda.
<laughs>
O araba Allah'tan hızlıymış. Tamam mı?
Hayır, helikoptere gideceksin.
Arkadaşlar şu an 80 saniyem kaldı. Hızlı hızlı gidiyorum şu anda. Elimden bazukayı da bırakayım. Koş noob koş. Bir 200 daha kaybedemem şu anda. O 200 çok boşu boşuna gitti ya. Hem de zaman da kaybettirdi bana.
Bence dolu dolu.
Neyse, burada aşağı düşersem bu arada mahvolacağım. O yüzden düşmeden tüm parkur yeteneklerimi kullanarak yapmam gerekiyor. Son bir dakikanın içerisindeyiz artık. Ve Ertuğrul. Daha zamanım var ve oyun bitti. Ne yapacaksın şimdi?
Hayır, lobiye döneceksin.
Lobiye döneceğim, tamam. Bindik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zaman durdu. 552 saniyede. Bak Ertuğrul, 10 dakika bile sürmedi parkuru yapmam. Parkur yapmam 10 dakika bile sürmedi gördüğünüz gibi. Ve bu mücadeleyi 552 saniyede tamamladım. Peki sizin rekorunuz kaç arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Benden daha hızlı olabilir misiniz?
Ya benim oyunum bug'a girmese ben alırdım da.
Gerçekten olabilir miydin Ertuğrul?
Alabilirdim.
O zaman bir dakika, ben bir param var mı diye baksam olur mu?
Bak, hadi paraları görelim.
Görelim arkadaşlar, ne yazık ki kaybettik ve bu 100, bu da 200.
<laughs>
Al bunu da başına çal. <laughs> Vallahi o 200'ü vermeyebilirdim Ertuğrul'a şu an, nasıl da mutlu, nasıl da mutlu.
Bundan sonra bütün parkur videolarını böyle mi yapsak?
Değil mi? Fakir kalayım sonra Ertuğrul.
<laughs>
Kanalı da sana vereyim hatta, ben hiç uğraşmayayım. <laughs> Ama bunun rövanşı olacak biliyorsun değil mi Ertuğrul?
Hayır, olmayacak.
<laughs> Öyle bir şey yok. O parayı ben geri alacağım senden.
<laughs> Hayır.
Ama bu videomuzun burada sonuna geldik.
Hayır.
Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.